Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar inekleri almaya geldim. Bu da bari. Gel kızım. Gel. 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 Gelin gel. Bakın arkadaşlar çağırdım. Geliyorlar. Gel kızım. Arkadaşlar ineklerimizin alaflarını falan verdim. Güzel bir şekilde e, sap çektim. Samanla karıştırdım. O şekilde bu akşamki yemlerini öyle yaptım. Bugün de güzel yağmur yağdı. Bugün e, hayvanlarımıza bakmak haricinde doğru düzgün hiçbir iş yapmadık. Bugün dinlenme günümüzdü arkadaşlar. Bakın maşallah ineğimizin göğsü dolmuş. Şimdi güzel buzağımızın karnını da doyuracağız. Buzağımızın da yemi bitmiş. Ona bugün e, samanla ot verdim. Kuru kuru onu yedi. Ona da bir çuval buzağı büyütme yemi ya da buzağı başlangıç yemi alacağız arkadaşlar. Şu ana kadar hep buzağı başlang- başlangıç yemi aldık. Şöyle kapı da kırılmış. Şöyle ört verelim. Şöyle. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah her biriniz çok çok iyidir. İyisinizdir. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Köyde yaşam. Dolu dolu bir video çekiyoruz. İnşallah her biriniz beğenirsiniz. Köyü seven bütün dostlarımızı kanalımıza bekliyoruz. Arkadaşlar yağmur hafiften çiseliyor. Ee, gök de gürülüyor bu arada. Bayağı bir yoğun yağmur bekleniyor Bartın'a. Ee, Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Yağmura da ihtiyacımız vardı. Otumuz falan vardı da yukarıda. Dün akşam hava durumuna baktık. Babamla beraber otun üzerini falan da kapattık. Yani ıslanmasından kurtardık arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Zaten e, tarlamızla evimizin arasında pek bir mesafe yok. Bir yüz yüz elli metre var arkadaşlar. Orada da suyumuz yok oradaki tarlada. Şimdi ineklerimizin suyunu ben güzel bir şekilde doldurdum. Şurada da komşumuzun tavukları var bakın arkadaşlar. Beyaz horoz, ataks tavuklar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar videoyu izlerken beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bir de abone ol butonuna basarsanız e, kanalımız Türkiye ve Azerbaycan'dan da güzel izleniyor. Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerim de bana abone olurlarsa çok mutlu olurum. E, düğemiz sabah su içmedi. Hadi suya. Hadi hemen damda ne var ki? Bu damda yeme. İyice alıştıyız ha. Hadi yürü suya hadi. Hadi.
Hemen dama girecek. Hemen. Ne oldu kızım? İyi diye bağırıyor. Arkadaşlar şurayı dün temizlemiştim ya. Bakın şimdi düvemiz o temizlediğim yerden otlardan yiyor. Çünkü bunun içinden üzerine ben diken atmadım. Ee, ineklerimiz burada yesin diye. Yerler seyrecekler. Ne oldu ga? <laughs> Delirdi yine. Hadi su içme. Hadi damı kapısını açsam anasını su içmeyeceksiniz ha. Böyle susuz susuz duracağız siz. Bakın. Arkadaşlar bir maşallahınızı da alırım bu arada. Ee, ineklerimizin cinsi de simenter. Biz bunları damdan büyüttük. Ee, şu ineğimizin anasını kurban ettik arkadaşlar. Bunu biz damdan kendimiz büyüttük. Bu onun kızı. Bundan önce bir tane tosunu vardı arkadaşlar. Tosununu büyüttük. Ee, o zamanki fiyata göre beş bin liraya satmıştık. Şimdi de bir tane kızı var. Ee, maşallah bu da kocaman oldu. Bunu da bakalım kızgınlığa gelirse tutacağız. Geçen e, şeyi söylemesini unuttum. E, ineğimiz kızgınlığa geldi. Paytara çağırdık arkadaşlar. Tekrardan simenter flekli tohum attık ineğimize. İnşallah tutmuştur. E, düvemiz de kızgınlığa gelirse onu da tohumlayacağız. Tam da biliyorsunuz bir tane daha buzağımız var. Bilmeyen arkadaşlarımız için, kanalımıza yeni gelen, bizi yeniden e, seyreden arkadaşlarım için söylüyorum. E, arkadaşlar üç baş büyük baş ineğimiz var. Buzayla beraber. Bir tane koyunumuz, iki gaz, bir horozumuz var. Kazımızı da arkadaşlar geçen çakal bir tanesini kapmış. üç taneydi biliyorsunuz. iki tane kaldı. Ee, dört beş tane tavuğumuz vardı. Tavuklarımızı da çakal almış. Son elimizde bir tane horozumuz kaldı. Bakalım arkadaşlar zamanla yine e, tavuklarımızı da çoğaltacağız. Biliyorsunuz yukarıda kümesimiz var. E, oraya belki bir on beş yirmi tane tekrar tavuk alırız. Ya da şuraya aşağı evin altına çekeriz arkadaşlar. Ona da bir şeyler düşünüyoruz. E, çünkü köyde duruyoruz. Bundan da faydalanmak lazım. Kendi yumurtamızı kendimiz üretmemiz lazım. Bakalım kendimize yetecek kadar yumurta. Tabi arada <laughs> kesip de de yeriz. Köy tavuğu biliyorsunuz çok lezzetli olur. Hele suyu. Şuradan bakalım yesinler. Bugün yağmur yağdı ya, o yüzden fazla su içmediler arkadaşlar. Bakalım dama bağlamadan önce şöyle buradan biraz daha sebeplensinler. Arkadaşlar bir de yorumlarınız benim için çok değerli. Ee, eğer merak ettiğiniz bir şey olursa bana gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Ee, ben de cevaplayacağım.
Ee, şöyle arada konuşurken falan kendimi çekmek istiyorum da arkadaşlar. Ee, şöyle telefona takılan bir şey var. Bazen onu takıp kendime çok rahat bir şekilde çeviriyorum. Her zaman da onu yerlerde iş yaparken yanıma alamıyorum. Biliyorsunuz ben e, normal bir GoPro'dan falan çekmiyorum. Telefonumdan çekiyorum arkadaşlar. Telefondan çektiğim için e, her zaman konuşurken kendime çeviremiyorum. O yüzden de bunu inşallah mağdur görürsünüz beni. Abone olup da desteklerseniz kocaman hep beraber güzel bir şekilde aile olacağız arkadaşlar. İnşallah videolarımı sıkılmadan izliyorsunuzdur. Çünkü sıkılmamanız için elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum çok mu konuşuyorum, boş mu konuşuyorum da artık onları sizin değerlendirmenize bırakıyorum. Vallahi yorumlarda da yazarak beni yönlendirirseniz şöyle böyle diye. Bakalım diye sürekli buzağımız boğuruyor. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz karanlık ama. Sen karnın mı acıktı senin? Ha? Şimdi ben seni emzireceğim, merak etme. Annenin sütünün hepsini sen emzir. Dostlarım karabaşımız da e, bağladık onu. Burada yuvasında. <laughs> Hemen geldi yanıma. Maşallah rahat da iyi de burada. E, bunu ben bağlamayacaktım. Bu bir domuzluk yapmış arkadaşlar. Kurutmak için baklalarımızı serdiydik biz. Dün, dün akşam baklaların içinde yatmış. Enagona hep dağıtmış. Sanki yatacak başka bir yer yok. Heh. Şimdi sal da alıştı ya beni salacak diye. O yüzden ağlıyor. Karabaş. Karabaş. O yüzden cezalı arkadaşlar. O yine salacağım ben bunu. Boş bırakacağım da. Ee, büyük ihtimal gündüzleri bağlayacağız. Bir tane abim de öyle, İlyas abim öyle söylemiş. Ee, o fikir de benim hoşuma gitti. Arkadaşlar videomuz yarıda kesildi. Eşim aradı da e, tam işten çıkma saati. Şimdi işten çıkmış. E, gelirken babamla mangallık alacakmış. Belki mangal yaparız. Belki onun videosunu da çekerim size. Buzağımız da sürekli bağırıyor. Kaan aç ya. Şöyle gidelim. Onu da şimdi inek, ineğimizle buluştururuz. Onu da çekerim sizlere. Minnoş. Gel. Pis, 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 pis. Gel gel gel. Gel yanıma gel gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Minnoş. Minnoşum. İhi, sevimli kedicik. Bak orada bir kedi daha geliyor bak. Minnoş. <laughs> Bizim kedi erkek ya. O da yavru. Bundan korkuyor. Değil mi minnoşum? Gel. Oy, kendini sevdirmesini çok sever bu. Çok sever. Bu da bir gitti geçenlerde. Tam bir ay eve gelmedi arkadaşlar. Bir ay sonra geldi. Arada yapıyor böyle şeyler. <laughs> Bu ne böyle, bu ne? Karabaş'a bugün sütlaç verdim, seni çağırdım, sen yoktu. Sütlacı kaçırdı. Ben sana şimdi köfte veririm. Tamam mı? İzmir köftesi var arkadaşlar. Bunu ondan bakıyorum ben. Arada ondan veriyoruz. Evde bulundukça. Bakın maşallah bunlar da bunu bayağı yediler. Neyse arkadaşlar, ben şunların e, sapla samanı karıştırdık. Bu akşam da böyle bir lasyon yaptık hayvanlarımıza. Biraz da üzerine ben yem vereyim. Bunlar buradayken. Bakın arkadaşlar, buzağımızı saldım. Vallahi bunu salmak da zor oluyor vallahi. Bayağı bir zorluyor bizi artık salarken. Çünkü iyice gücünü kuvvetini yerine aldı. Baksanıza huzur veriyor arkadaşlar böyle izlerken bunu. Her şey doğal. Şimdi ineğimiz geldi. Sütünü tamamen biz buzağa bıraktık. Ee, sabah birazını sağmıştık. Babam sağmış. Evde süt lazımdı. Annem peynir falan yapacaktı işte. Ondan dolayı buzağımızı yarıya emdirdik. O da bugün baksanıza iyice acıkmış. Ben de sütün tamamını şimdi ona bıraktım. Evde süt lazım olmadıkça arkadaşlar e, tamamını biz, bakın inek sütünü koyuverdi arkadaşlar. Böyle idrarını yapar, şişini yaparsa eskilerimiz derler inek sütünü koyuverdi diye. Bu arada da güzel bir yağmur geldi. Ee, sesi duyuyorsunuz. Şimdi eşim aradı da mangal yapacaktık arkadaşlar. Yağmur yağdığı için vazgeçtik. Ee, mangal işini başka zamana bıraktık. Ee, buzağımız da böyle emsin arkadaşlar. Ben buzağımıza biraz ot veririm şimdi emdikten sonra. İneğimize de şöyle bir lasyon, içerisi biraz karanlık, fazla görünmüyor da. Şöyle dışarıdan biraz çekersem daha iyi görünür. Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Daha doğal, daha güzel köy videoları sizlerle olacak. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Size biraz şöyle bir yağmurun sesini dinleteyim. Huzur versin. Bana her zaman huzur vermiştir. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.